Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz? Bugün sizlerle birlikte Merge Dinosaurs oynuyoruz. Başlayalım videoya. Merge Dinosaurs. Böyle birleştirilerek dinozorlar daha iyi dinozorlar yapıyorsunuz. İnterneti kapatayım, reklam çıkmasın. Evet, başlayalım. Para alalım. Buradan bir sürü dinozor alacağım ama dinozor biraz pahalı olmuş. Ama alacağım yine de. Şöyle şunları birleştirelim. Bu yeter. Biraz da şeyden alalım. Bundan da 4 tane şöyle. 3, 4. Oyunumuzu da şöyle birleştirelim. Bunu da birleştirelim. Ve yeni karakter. Uy. Bu ne böyle? Ben bu oyunu oynamıştım. O oyun oynayacak video bulamadım. O yüzden bu oyunu oynayacağım. Şöyle birleştirelim bunu da. Tamam. Şunu böyle savaştıralım. Tamam. Şey yapalım. Kaç dakika olmuş? Şöyle bakayım. Ha, daha bir dakika olmuş. Böyle tam 5'te durdu. Aa, 5'te durdu. Duramadım. Şimdi ne şey yapalım? Bir tane bundan alalım. Böyle birleştirelim. Şimdi savaşalım. Ama bu tank da bayağı güçlüymüş ha. Ondan sonra başka bir tane daha böyle alalım şundan. Tank şu an bayağı güçlü. İşimize bayağı yarıyor. Evet, yendik. Şuradan ne yapalım? Bir tane şundan yine alalım. Tamam.
Buradan tam 5'te dursun. Evet, tam 5'te durdu. Bir tane alabiliyorum. Bunu tam öne koyacağım. Uy. Çok güzel ilerliyor. Aha bu zor. Oo. Bu ne lan? Bu yeni karakter. Bu çok güçlü olabilir. Bu tankı tam şöyle ortaya koyalım. Allah. Bu çok güçlü duruyor. Şöyle şey yapalım. Allah ne oluyor? Heh. Şöyle, şöyle, şöyle. Yenebilecek miyiz? Yenemeyecek bence. Hayır. Çok güçlü bu. Hayır ya. Bu çok güçlüymüş arkadaşlar. Bu canavarı mı yeneceğim? Ne yapabiliriz? Ha. Ya bir tane dinozor alacağım ya da bir tane okçu. Okçu alayım bu sefer. Şöyle tam şu yana koydum. Of, yine öldük. Bu çok güçlü ya. Ne yapabiliriz? Ha, reklam mı izlesek? Oha, 4 tane reklam ne? Sonra bir tane daha şundan alalım. Şöyle yanlarını kaplayalım. Oo, çok güçlü bu canavar ya. 3 tane dinozor lan. 3 tane kocaman dinozor lan. Yarı canını bile götüremiyorum. Çok güçlü bu. Ne yapabilirim? O zaman bu askerleri güçlendireceğiz. Birazlarını. Ateşçilere, okçuları güçlendireceğiz. Yine öldük. Yine yarısı bile gitmemiş canım. Şöyle, şöyle, şöyle. Bence böyle yenebiliriz gibi duruyor. Bu bombacılar da iyi. Yenemedik. Çok zor. Herhalde videonun yarısı bundan geçecek. Hayır, hiçbir şey alamıyorum. Neyse yeniden şey yapacağız. Çok zor bu. Başka ne yapabilirim? Bir tane daha şu askerden alalım.
Ya yine öldük. Allah'ım bu çok güçlü ya. Acayip güçlü arkadaşlar bu canavar. 14 K'm var. Şöyle yaparım. Böyle. Ay. Bir de sabahın köründe çekiyorum. Şuraya da şöyle bir tane adam koyalım. Bence bayağı bir güçlendi bizim alan. Bak burayı hep böyle askerlerle doldurursam yenebiliriz gibi geliyor. Bu askerlerle. Bomba atanlarla. Şöyle şunu geç, param yok. Para niye harcayayım? Bu kaç lira istiyor? Ne? Şu dinozor için 114 TL istiyor. Hayır 115. Verir miyim? Vermem tabii ki de, ben bir Türk halkı olduğum için. Yani bir Türk asla böyle bir oyuna para vermez. Şöyle şunu aldım. Bu sefer şöyle yapacağım. Uy bak bu adamlar iyi ya. Hayır. Yine öldüm ya. Çok güçlü bunlar. Çok güçlü. O zaman biraz da para şey yapıp ne yapsam acaba? Ne yapsam? Ne yapsam? Biraz acaba dinozorları mı güçlendirsem? Ama güçlendiremem de. Yani param yetmiyor. Neyse bir şey daha oynayalım. Para biriktirelim. Arkadaşlar ben biraz para biriktireyim. Ondan sonra da şey yapalım. Aha 16. Bir tane dinozora yetecek paramız var. Şunu da en öne koydum. Birazcık canına giderdi yani azıcık. Tırnağımın ucu kadar. Yine öldük. Ne yapabiliriz? Acaba bu şeyi ikinci bölüme mi saklasak? Böyle acaba ikinci bölüme mi saklasak? O zaman ben videoyu burada sonlandırıyorum. Beni izleyip like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bu videonun ikincisi gelecek. Bay bay.